Bu bölümde basit bir web görüntüleyici uygulaması yapacağız. Hazırladığımız uygulama ile internet üzerinde gezinme işlemi yapabilecek, ileri geri ana sayfa butonları ekleyecek ve geçmişi silebileceğiz. Tasarım ekranını oluşturabiliriz. Biz zaten bir telefonumuzda ya da akıllı cihazlarımızda Chrome gibi, Edge Browser gibi ya da Firefox gibi çeşitli tarayıcılar kullanıyoruz. Ancak neden kendi web tarayıcımız ya da web görüntüleyicimiz olmasın dersek de uygulamamızı kendimiz oluşturabiliriz. Şimdi bakın, bir tane horizontal arrangement ekledim. Bunun içerisine 4 tane buton ekliyorum. Butonlarımızın textlerini yazalım. İleri diyorum. Ya da geri diyelim ilk butonumuza. Bir önceki sayfaya git, bir sonraki sayfaya git, ana sayfaya git ve geçmişi sil butonlarımız olsun. Toplam 4 tane. Dilerseniz bunları resim olarak da arka planına resim ekleyip onu da şuradan bakın, image'den buraya medya ekledikten sonra yapıyorsunuz. Geçmişi sil. Bu şekilde de arka plana resim ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu ekledikten sonra bir tane daha horizontal arrangement ekliyoruz. Buna ne diyeceğiz? Burada da bir tane text box'ımız olacak. Bu text box'a yazılan alana gitmesi için de buraya bir tane git butonu koyuyoruz. Sonrasında burada bileşenlerde bir tane WebViewer uygulamamız olacak. Bakın şurada WebViewer'ımız var. Bir tane de Notifier ekleyelim. Elimizin altında dursun. Sayfanın görüntüleneceği alan burası. Burada da bizim sabit butonlarımız olacak. Şimdi butonların ismini değiştirmemiz gerekiyor. Buna btn geri diyelim. Btn ileri, btn ana sayfa. Buna da btn sil diyelim. Şunu git şeklinde düzeltelim. Buna da btn git diyelim.
Bakın, buradaki text box'ın tekrar isimlendirmeme gerek yok. Zaten bir tane var. Bununla ilgili bir işlem yapmayacağız. Şimdi sayfamızı oluşturduk bu şekilde. Uygulamanın kodlarını oluşturalım. Geri butonuna bastığım zaman, ileri butonuna bastığım zaman, ana sayfa butonuna bastığım zaman ya da sil butonuna bastığım zaman yapacağım blokları oluşturacağım. Aynı şekilde git butonuna bastığım zaman da bazı görevleri yerine getirmesini istiyorum. Şimdi Web 1'e girdik. Geri tuşuna bastığımız zaman ne yapmasını istiyoruz? Bir önceki sayfaya geri dönmesini istiyoruz. O zaman go back diyeceğiz. Can go back. Ya da doğrudan go back olması lazım. Evet, bunu kullanacağız. İleri butonuna bastığımız zaman da forward işlemi yapmasını bekliyoruz. Bunun için de go forward bloğunu alacağız. Ana sayfaya gitmesini istediğimizde, yani ana sayfa butonuna tıkladığımızda hangi sayfaya gitmesini istiyorsak onunla ilgili de burada web browser üzerinde home URL gibi bir şey olacak. Bakın home. Hemen bulalım. Bakın web viewer home URL ne olsun? Ana sayfaya bastığımız zaman nereye gitsin? Buradan text alalım bir tane. Yazacağımız adres http 2.3 tane oldu. Slash slash www.google.com.tr'ye gitsin. İstediğiniz bir siteye gönderebilirsiniz. Kendi web siteniz varsa mesela onunla ilgili sayfaya gönderebilirsiniz. Ana sayfaya gitsin istiyoruz. Ya da şöyle yapabiliriz. Bakın, bizim ana sayfamız şu olsun diyebiliriz. Daha pratik bir yöntem. Go home diyeceğiz. İlk sayfa neyse ilk sayfaya gönderelim. Burada bunu da kullanmış olalım. Peki ilk sayfa ne? Ekran ilk yüklendiği zaman, screen'in initialize olduğu zaman biz sayfanın bir yere gitmesini istiyoruz. İşte buraya gitsin. Home tuşuna bastığım zaman go home bu sayfaya gidecek. Peki tarama geçmişini nasıl temizleyeceğiz? Yine WebViewer'a girdik. Burada Clear Location şeklinde bir şey olması lazım ya da Clear Cookies. Bakın şu. Dilerseniz bakın cache'leri de temizleyebilirsiniz buradan. Location konum bilgilerini de temizleyebilirsiniz. Biz hepsini burada temizleyelim. Cache'leri temizleyelim. Her şey temizlensin. Location konumlar temizlensin. Bütün clear'ları aldık. Peki bunu nasıl kullanıcıya belirteceğiz? Bunun için de bir tane notifier'ımız var burada. Show alert diyeceğiz. Buradan bir tane text alalım.
Geçmiş temizlendi ya da tarama verileri temizlendi şeklinde uyarı yapalım. Bir de bizim burada git butonumuz var. Bakın yazdığım adrese gitmesini istiyorum ya. Buna bastığımız zaman ne olacak? Diyoruz ki WebViewer'ın burada go to URL var. Bakın. Bunu aldık. Şu URL'ye git. Peki hangi URL'ye gidecek bu? Burada da textbox.text'teki URL'ye gitmesini istiyoruz biz. O halde buraya da textbox'ın text özelliğindeki, eğer ayrıca bir sayfaya gitmesini istiyorsak bunun text özelliğini almamız lazım. Tabi bu değil. Text'in içerisinde ne varsa bunu alacağız. Şimdi uygulamamızı test edelim. Connection yapalım şurada. Bakın açıldı doğrudan adres olarak Google açıldı. Burada tabi en son aranan trendlerde karşımıza çıktı doğrudan. Şimdi burada mesela arama yapabiliriz App Inventor şeklinde. Arayalım. Bakın burada doğrudan görüntüleyebiliyoruz, kullanabiliyoruz. Bizim geri butonumuz vardı. Bakın geriye gittim. Bir ileri sayfaya gittim. Ana sayfaya geldim. Burada da Google geldi karşımıza. Geçmişi de sil dedik. Tarama verileri sildi. Buradan da bir adrese gitmesi lazım. Tabi burada doğrudan arama motorunda arama yapar gibi değil de adres yazmamız gerekiyor. Mesela EBA'ya gidelim. EBA.gov.tr. Burada tabi başına HTTP koymamız gerekebilir. Bir bakalım adrese. Gidecek mi? Evet. Bakın EBA'nın sayfası açıldı. Haberler şeklinde bir arama yaparsak burada git diyelim. Bakın burada arama yapmıyor. Şu çözümlemeye baktığımız zaman çözümlemeye başına HTTP'yi koyuyor ancak haberler diye bir adres olmadığı için gidemiyor. Com.tr şeklinde arama yapalım burayı. Şurayı kaldıralım boşlukları. Git diyelim.
Tekrar. Bakın başına bunun W koymamız lazım. 3W. Böyle bir adres de yok dedi. Belki de yoktur. Evet. Başındaki W'ları kaldıralım. Bakalım bulacak mı? Evet. Bu şekilde haberler.com şeklinde yazınca da, yani www şeklinde yazmasak da kabul ediyor. Evet, uygulamamız bu şekilde. Siz de kendi web tarayıcınızı bu şekilde oluşturabilirsiniz.